Bir ilişkiniz mi var? Birlikte bir tatil mi hayal ediyorsunuz? Düğün planları yapıyor ve sonsuza dek mutlu olma planları mı yapıyorsunuz? Kulağa harika geliyor. Ama o arkadaşının eskisi. Burası Bir Genç Kızın Sırları kanalı ve bugün bir arkadaşımızın eski erkek arkadaşı ile çıkmanın uygun olup olmadığı hakkında konuşacağız. Endişelenmeyin. Bu konunun ahlaki yanı hakkında konuşmayacağız. Burada kimse bir arkadaşının eski erkek arkadaşıyla çıkmanın kötü bir şey olduğuna seni ikna edemez. Dahası bilindik kız arkadaşlık kuralları der ki herhangi bir koşul altında bir arkadaşının eski sevgilisiyle bir ilişki yaşaman imkansızdır. Ama bu doğru değil. Bunlar eski ilişkilerine geri dönmeyi ümit eden kızların peri masalları. Ama asıl önemli olan şudur. En yakın arkadaşınıza hiç mutluluk getirmeyen bir ilişki gözlemlediniz mi? Kendinizi bu sarsıntılı üçgenin içine çekip çekmeyeceğinizi anlamak için şu üç faktörü dikkatlice inceleyin. 1. Zaman. Ne kadar süre önce ayrıldılar? 2. Duygular. Arkadaşınızın ona geri dönme umudu var mıydı? Ve 3. Neden ayrıldılar? İlkiyle başlayalım. Zaman. Tüm gün boyunca en iyi arkadaşın zor ilişkisinden şikayet ediyor. Sevgili erkek arkadaşıyla ayrılığının tüm detaylarına inandın ve şimdi sana onunla olmak istediğini asla anlamayacak gibi görünüyor. Bir düşünelim. Ayrılıklarından bu yana yeterli zaman geçtiyse arkadaşınız ve erkek arkadaşı değişebilirler. Kendinizi düşünün. Bir önceki yılla karşılaştırdığınızda şimdi farklı bir insansınız. Tıpkı şöyle, yaşadıkları çatışmalar onlar beraberken hiçbir anlam ifade etmez. Ve arkadaşının onun hakkında söyledikleri doğru bile olmayabilir. Bu çok olası ki seni anlamayacak. Sonuçta ayrılıklarının yürek burkan anlarında sen onun hemen yanındaydın. Ama sizin için neyin doğru olduğuna karar vermelisiniz. İkincisi, bu durumda çok daha önemli bir faktör de arkadaşınızın duygularıdır. Yani burada iki seçenek var. Ya artık eski erkek arkadaşına tamamen kayıtsız ya da gizlice ona geri dönmeyi hayal ediyor. En iyi arkadaşı olarak onun kalbinde neler olduğunu bilmelisin. Hala eski erkek arkadaşına takıntılı ise hiçbir manevi tavsiyenin yardımı olmaz. Seçimini yapmalısın. Arkadaşlık mı, aşk mı? Ama eğer kalbi ondan soğuyorsa cesur olun. Er ya da geç sonunda seçiminizi kabul edecektir. Peki eğer adamın size karşı hislerinin karşılıklı olup olmadığından emin değilseniz, bir önceki senden gerçekten hoşlandığını nasıl anlarsın bölümümüzü izlemenizi tavsiye ederiz.
Üçüncü ve en önemli faktör ayrılığın nedenidir. İnsanlar çeşitli nedenlerle ayrılabilirler. Kişilikleri uyuşmayabilir, farklı ilgi alanları olabilir ya da koşullar uygun değildir. Bütün bunlara katlanabilirsiniz. Ama en kötü neden yalan söylemek, aldatmak ya da şiddet olabilir. Tipik olarak bu faktörler zaman içerisinde yok olmaz. Ve işte burada karar vermeniz gerekiyor. Bu kişiyle birlikte olmak istiyor musunuz? Şimdi tabii herkesin kendine göre eksiklikleri var. Ancak unutmayın ki insanlar değişmez ve en iyi arkadaşınızın kaderini tekrar etmemek için bunu düşünmenize değer. Gerçekten bunu istiyor muyum? Az önce Bir Genç Kızın Sırlarını izlediniz. Her yeni videoda çok daha önemli ipuçlarından bahsedeceğiz. Kanalımıza henüz abone olmadıysanız abone ol'u tıklayın ve yeni videoları kaçırmamak için zile tıklayın. Kalbinizi dinleyin. Yeni bölümlerde görüşmek üzere.